Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Bugün yeni ebeveynlerin belki de en çok ikilemde kaldığı, en çok soru işareti yaşadığı konulardan birini, anne sütüyle bebek formülü mama arasındaki farkları konuşmak için buradayız. Yanımızda yine engin bilgisi ve şefkatli yaklaşımıyla sevgili diyetisyen Saniye Anne var. Saniye Anne, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Aslı'cım. Bu konu anneler arasında bazen haksız yere suçluluk duygusu yaratabiliyor. Önemli olan bilimsel gerçekleri bilmek ve her bebeğin ve annenin kendi koşullarına en uygun seçimi yapabilmesidir. Benim amacım doğru bilgiyi aktarmak ve anneleri güçlendirmektir.
Hoş buldum Aslı'cım. Anne sütü ve bebek formülü arasındaki temel fark nedir? Yani içerik açısından ne gibi belirgin ayrılıklar var? Anne sütünün canlı bir yapıya sahip olduğu söyleniyor. Bu ne anlama geliyor?
Çok doğru Aslı'cım. Temel fark canlılık ve dinamik adaptasyondur. Anne sütü bebeğin her ihtiyacına göre değişen, yaşayan bir sıvıdır. İçeriği günün saatine, emzirmenin başlangıcından sonuna, hatta bebeğin yaşına ve sağlık durumuna, örneğin bebek hastaysa bağışıklık faktörleri artar. Canlı bileşenler, anne sütü sadece besin değil, aynı zamanda canlı antikorlar, bağışıklık hücreleri, makrofajlar, lenfositler, probiyotikler, faydalı bakteriler, enzimler içerir. Bu bileşenler bebeği hastalıklara karşı korur ve sindirim sisteminin olgunlaşmasına yardımcı olur. Bileşim, anne sütündeki protein, yağ ve karbonhidrat dengesi bebeğin sindirim sistemine en uygun şekildedir. Özellikle proteinleri daha kolay sindirilebilir yapıdadır. Bebek formülü mama, inek sütü veya soya bazlı belirli bir standart besin içeriğine sahip statik bir üründür. Evet, bebeklerin büyüme ve gelişimi için gerekli temel besin öğelerini içerir. Ancak canlı bileşenleri, antikorları, enzimleri ve dinamik adaptasyon yeteneği yoktur. Mama üreticileri sürekli olarak anne sütündeki bileşenleri taklit etmeye çalışsalar da hiçbir zaman anne sütünün karmaşıklığına ve canlılığına ulaşamazlar.
Anne sütünün bebek ve anne sağlığına yönelik kanıtlanmış faydaları nelerdir? Özellikle bağışıklık sistemi gelişimi, alerji riski ve annenin toparlanması açısından.
Faydaları saymakla bitmez Aslı'cım. Bebek için bağışıklık güçlendirme, antikorlar sayesinde bebeği enfeksiyonlara, kulak enfeksiyonu, ishal, solunum yolu enfeksiyonlarına karşı korur. Alerji riskini azaltma, astım, egzama, besin alerjisi gibi durumların riskini azaltabilir. Optimal gelişim, beyin ve göz gelişimi için kritik olan DHA gibi yağ asitlerini içerir. Sindirim sağlığı, probiyotikler ve sindirim enzimleri sayesinde bağırsak florasını destekler, kabızlık ve ishal riskini azaltır. Obezitlere diyabet riski, İleriki yaşlarda çocukluk obezitesi ve tip 2 diyabet riskini düşürür. Ani bebek ölümü sendromu riski, ani bebek ölümü sendromu riskini azalttığına dair kanıtlar vardır.
Anne için doğum sonrası toparlanma. Rahim kasılmalarını tetikleyerek rahmin eski boyutuna dönmesine yardımcı olur, kanamayı azaltır. Kilo verme, emzirme ek kalori yakımına yardımcı olur. Kronik hastalık riski. Meme kanseri, yumurtalık kanseri, tip 2 diyabet ve osteoporoz riskini azaltır. Anne bebek bağını güçlendirme. Oksitosin hormonu salgılanmasını teşvik ederek duygusal bağı güçlendirir. Peki ya anne sütü veremeyen anneler ya da emzirme sürecinde zorlananlar, bu durumda bebek formülü seçimi nasıl yapılmalı ve nelere dikkat edilmeli? Bu çok önemli bir nokta ve annelerin kendilerini suçlu hissetmelerini asla istemem. Anne sütü altın standarttır ancak herkesin koşulları farklı olabilir. Eğer anne sütü verilemiyorsa veya yeterli değilse bebek formülleri bebeklerin büyüme ve gelişimi için güvenli ve besleyici bir alternatiftir. Mama seçiminde dikkat edilecekler. Doktor önerisi. En önemlisi çocuk doktorunuzun önerdiği markayı ve tipi kullanmaktır. Piyasadaki tüm mamalar temel besin değerlerini karşılar. Ancak özel durumlar, alerji riski, prematüre doğum vesaire için özel formüller gerekebilir. Yaşa uygunluk. Mamalar bebeğin yaşına göre farklı numaralarla ayrılır. Bebeğin yaşına uygun olanı seçmelisiniz. Hazırlama talimatları. Mama kutusu üzerindeki hazırlama talimatlarına harfiyen uyun. Asla mamayı sulandırmayın veya konsantrasyonunu değiştirmeyin. Bu bebeğin sağlığı için çok tehlikeli olabilir. Hijyen. Mama hazırlarken ellerinizi ve kullanılan tüm malzemeleri steril ettiğinizden emin olun. Bebeğin tepkisi. Mama sonrası bebeğinizde gaz, kabızlık, ishal, döküntü gibi herhangi bir olumsuz reaksiyon gözlerseniz doktorunuza danışarak mama markasını veya tipini değiştirebilirsiniz.
Saniye Anne, anne sütü ve bebek maması arasındaki farklar ve seçim süreçleri hakkında çok aydınlatıcı bilgiler verdiniz. Peki ebeveynlere vereceğiniz son ve en önemli mesaj ne olurdu?
Aslıcım, anahtar mesaj beslenme şekli ne olursa olsun bebeğinizi sevmektir. Anne sütü mucizevidir ve faydaları tartışılamaz. Ancak anne sütü verilemediği durumlarda mama da yeterli ve sağlıklı bir alternatiftir. Önemli olan bebeğinizin büyüme ve gelişimini desteklemek, onunla bağ kurmak ve sağlıklı bir şekilde beslendiğinden emin olmaktır. Unutmayın, mutlu bir anne, mutlu bir bebek demektir. Seçiminiz ne olursa olsun bu süreçte kendinize şefkat gösterin ve uzmanlardan destek almaktan çekinmeyin.
Saniye Anne, gerçekten çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Yeni ebeveynler için bu hassas konuda çok aydınlatıcı olduğuna eminim. Sevgili izleyicilerim, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarınızı ve kendi beslenme deneyimlerinizi aşağıya bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.